Diyarbakır'ın Lice ilçesine on beş kilometre mesafede bulunan Duru Jandarma Karakolu'na P K K'lılar bomba yüklü traktörle saldırı düzenledi. Traktörü karakolun önüne getirip infilak ettiren P K K'lıların saldırısında ölen ya da yaralanan olmadı. Kaçan P K K'lıları etkisiz hale getirmek için hava destekli operasyon başladı. P K K'lılar tahrip gücü çok yüksek patlayıcı tuzakladıkları traktörü karakolun önüne getirip burada uzaktan kumanda ile infilak ettirdi. P K K'lılar aynı zamanda uzun namlulu silahlarla ve roket atarla karakola ateş açtı. Saldırı ihtimali üzerine sıkı önlemlerin alındığı karakoldaki askerler P K K'lılara anında karşılık verip yoğun ateş altına aldı. P K K'lıların kaçış bölgelerine jandarma özel harekat timleri indirildi.
Hepsine. Yalnız sağ Yeri çekebiliyor musun?